Of! Bütün arkadaşlarımın çok değişik yetenekleri var. Mesela Pelin çok güzel yüzüyor. Bizim Mine harika tenis oynuyor. Bana diyorlar ki ne yeteneğin var? Yeteneğim galiba yok benim. Ama keşfedeceğim. Sırf onun için az önce gittim, piyano aldım, gitar aldım, mikrofon aldım, bir şeyler aldım. Kesinlikle bir şeye bir yeteneğim vardır. Evet, şu dolabımdan piyanomu alayım ve onu çalmaya başlayayım arkadaşlar. Bir deneyeceğim. Bakalım nasıl çalıyormuşum. Bence güzel çalarım. Evet, çalayım da görün. Ay, çok anlamsız ses çıkıyor. Of, yok. Galiba bu hiç olmadı. Aman ne olacak canım? Daha bu ilk denemeydi. Hem gitarı ilk defa çalıyorum sonuçta burada piyanoyu, değil mi? O zaman gitarımı çalmayı deneyeyim. Gideyim hemen şuradan bir gitarımı alalım. Evet, gel bakalım güzel gitarım. Bence güzel gitar çalabileceğim. Evet, şöyle gitarımı bir alayım. Evet, bir çalmaya başlayayım bakalım nasıl çalıyorum. Ay. Ya başka ses çıkaramıyor muyum? Bu ne ya? Ay yok yok. Acil gitarı bıraksam iyi olacak. Of, hiç olmadı bu gitar işi. Sizce de olmadı değil mi? Yoksa benim yeteneğim yok mu? Aa, durun, şarkı söylemeyi deneyeceğim. Bugüne kadar şarkı söylemekten hep çekiniyordum. Bu sefer artık yapmayı planlıyorum. Hem de mikrofonuma söyleyeceğim. Bakalım nasıl söyleyeceğim arkadaşlar.
Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Ay, sesim ne kadar da kötü. Bir dakika, biraz daha devam edeyim.
Çiftliğinde kuzuları var.
Ay <laughs> Poli bence de sussan iyi olacak. Kulaklarımız sağır oldu. Ay öf ya. Yok, şarkı da söyleyemiyorum. Mikrofonu koyayım şuraya. O zaman bir resim çizmeyi deneyeyim. Belki resim de iyiyimdir. Tamam. Bir çocuk resmi çizeceğim. Hemen kağıtla kalemi şuraya hazırlayayım. Şu masaya koyalım. Ve şundan bir dakika şöyle. Evet, kalemimi de alıyorum. Ve resmimi çizmeye başlıyorum arkadaşlar. Heh, resmi. Ay, gerçekten ne kadar kötü yapmışım. Aman Allah'ım, o burnu ne yapmışım ya? Koca burun. Bir de saçlar ay uzaylı gibi olmuş. Of, resme de yeteneğim yok işte. Ne diyeceğim ben soranlara? Bir de hula hop aldım. Bakalım hula hopu çevirebilecek miyim? Son olarak da hula hopumu deneyeceğim. İnşallah onu yapabilirim.
Ya hula hopu döndüremiyorum ki. Kendimi döndürüyorum. Ya dönsene. Ya gitsene benimle. Yok, yok, yok. Bu da olmuyor işte. Of, sıkıldım ya. Aman benim de yeteneğim olmayı versin. Valla benim en güzel yeteneğim uyumak. Ben de giderim bir güzel mışıl mışıl uyurum. Oh, bundan güzel yetenek mi olurmuş ya. Arkadaşlar ben yeteneğimi bulamadım. Siz inşallah bulmuşsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.